Gözler Meclis Başkanı'nda, önemli bir hadise. Meclis Başkanı mecliste bu hafta, bugün hatta, bugün ve önümüzdeki günlerde, açık olduğu günlerde Can Atalay'la hüküm okunabilir. Yani o hüküm nedir? Yargıtay'ın yazmış olduğu yazı, yani milletvekilliğinin düşürülmesi. Mecliste okunduğu anda beyefendi, yani Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş ya da herhangi bir meclis başkan vekili muhalefette, iktidarda, bu MHP'li de olabilir, AK Partili de olabilir. Eğer okursa iş bitiyor. Yani Anayasa Mahkemesi'nin kararı bir kere uygulanmıyor. Anayasa resmen çiğnenmiş oluyor. Tarihe geçecek. Bunu okuyan kişi, yani bu Numan Bey de okuyabilir. Numan Bey okumayacakmış herhalde. Yani topu üstünden bir şekilde atıyor. Biliyor çünkü ileride isminin iyi anılmayacağını. Ya Celal Adan okuyacak bunu. Büyük ihtimal Celal Adan'ı okutturacaklar herhalde. Bekir Bozdağ ya belki okutturabilirler diyor ama Bekir Bozdağ da akıllı adamdır. İleride yargılanabileceği bir olaydan, başına dert açabileceği bir olaydan veya hadi yargılanmayı veya ne bileyim başka başına iş açmayı bırak. Hiçbir şey olmasa bile isminin nasıl anılacağı, yani 10 yıl sonra, 20 yıl sonra. Yani bak Ahmetciğim, şu anda bir şey olmayabilir. Ama 20 yıl sonra tarih yeniden yazıldığında, daha doğrusu resmi tarih bugünler yazıldığında bu kişilerin anayasayı nasıl çizdiği, nasıl anayasayı katlettikleri, anayasaya nasıl uymadıkları yazılacak. Ve o zaman yazıldığında belki ben hayatta olmayacağım, sen de hayatta olmayacaksın, Bekir Bey de hayatta olmayacak ama isminin anılması <laughs> isminin anılmasından Ahmet bak, ben yargılanmaktan bahsetmiyorum. İsminin insanın anılmasından bahsediyorum. Şöyle bir şey deseler ya, işte Fatih Portakal anayasaya uymadı. Anayasayı 2010-2023 yılındaki anayasayı çiğnedi ve işte mecliste şununla ilgili kararı okudu. Anayasa resmen ayaklar altına alınmıştı. Tarih bunu yazdığında beni nasıl düşünecek? Ya ulan adama bak, Fatih Portakal'a bak, anayasayı çiğnemiş. İşte o akılda kalacak. Yani yargılanıp yargılanmaması geçtim yani. Yargılanmaz herhalde belki, bilmiyorum. Ama benim aklıma düşen insanın nasıl anılacağı. İşte bunu okuturlar mı bilmiyorum. Ama 57 baro Numan Kurtulmuş'un bunu okutmaması için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yani baro gerçekten, barolar diyeyim daha doğrusu, Türkiye Barolar Birliği çatısı altındaki barolar mücadelelerini Can Atalay için sürdürüyorlar. İrade ortaya koyun dedi Numan Kurtulmuş için. O iradeyi ortaya koyacak mı? Ama büyük bir ihtimal kendi okutmasa bile okuyacak. Ama ben okumam. Mesela ben grup başkan vekili olacağım. Numan Bey bana, özür dilerim, meclis başkan vekili olacağım.
Diyecek ki Numan Bey ya sen oku bunu. Ben okumam, sen oku. Neden ben okuyorum? Sen oku çok istiyorsan. Çünkü anayasayı çiğneyecek okuyan. Celal Adan okur. O büyük bir ihtimal dönem ona geldiğinde veya meclis başkanlığı görevi ona geldiğinde o hafta mutlaka okur diye tahmin ediyorum. Ama anayasayı çiğneyecekler. Olay da bu. Şimdi bu tabii meclisle ilgili bir karardı ve meclisteki bu kararın okunup okunmayacağı bu hafta içerisinde yeni bir krize neden olacaktır. Sizce okunur mu? Celal Adan bayıla bayıla okur demiş. Bence de bayıla bayıla okuyacak. Can Atalay ne suç işleyip hapse girmiş merak ettim. Gezi olaylarındandı. Gezi olaylarından yargılanıyordu. Seçildiği anda kararı daha onanmamıştı. Seçildi de. Hatta YSK seçime dedi girmesinde hiçbir kusur yok dedi. Çünkü bu kişi hüküm giymemiş. Sadece yargılanıyor. Ve YSK izin verdi. Can Atalay seçime girdi. Hatay milletvekili olarak da TİP'ten kazandı. Ve 30, özür dilerim, ne zamandı? Nisan ayının sonuna doğru seçim daha olmamıştı zannedersem mazbatasını almıştı. Mazbatasını aldı Yüksek Seçim Kurulu'ndan. Artık milletvekiliydi ve artık hüküm de yoktu zaten ama işte bir türlü onu iktidar serbest bırakmadı. Efendime söyleyeyim işte o Haziran ayında, Temmuz ayında, Ağustos ayında serbest bırakmadı. İçeride kaldı, çok tartışıldı. Neden bırakılmıyor dedi, anayasa çiğneniyor dedi. Eylül ayının sonunda Yargıtay karar verdi. Seçilmiş milletvekili için bakın. Seçilmiş milletvekili için karar verdi. Kararını onaylıyorum dedi. Ondan sonra da zaten Yargıtay bu kararın üzerinden gidiyor. Ben kararımı verdim diyor. Arkadaş kararını o zaman adam seçime girmeden önce verseydi. Bak şu anda hukuku katlettiniz. Şu anda hukuk maalesef ayaklar altında ve insanlar anayasanın çiğnenmesini dizi film izler gibi izliyorlar. Hepimiz izliyoruz. Elimizden de bir şey gelmiyor maalesef. Fatih Bey şu an ülkede siyaset yapanların hiçbirisine güvenmiyorum demiş Uğur Öğrekçi. Hiçbirisi ülkeyi falan düşünmüyor. Ben de aynı fikirdeyim. Şimdi